Merhabalar arkadaşlar. Elektrokimyanın 5. videosu pil potansiyeline etki eden faktörler, derişim pilleri, standart hidrojen elektrodu konularıyla devam edeceğiz. Arkadaşlar, pil potansiyeline etki eden faktörler. Pile herhangi bir etki yaparsak pil potansiyeli artar mı azalır mı? Bunu nasıl hesaplayacağız? Nasıl yorumlayacağız önce? Sonra nasıl hesaplayacağız kısmına da bakacağız. Arkadaşlar, pil potansiyeline etki eden faktörlerde pil tepkimesini bir denge tepkimesi gibi düşünüyoruz. Bu tepkimeyi sağa kaydıran her etki pil potansiyelini arttırır. Sola kaydıran her etki pil potansiyelini azaltır. Yalnız öncelikle dikkat edin, bu sadece işin kolayı. Pil tepkimesi bir denge tepkimesi değil. Nihayetinde denge tepkimesinde ölçülebilir hiçbir değişiklik olmaz. Denge tepkimesinde bütün etkiler sıfırdır. Enerji de sıfırdır. Enerji alışverişi olmaz denge tepkimesinde. Daha doğrusu eşit olduğu için biz ölçemeyiz. Pildeki gibi elektrik elde edemeyiz. Hidrojen gazı bulunmayan pillerin potansiyeline dış basınç değil de kısmi basınç. Bunu yanlış yazmışız. Kısmi basınç etki etmez. Maddenin basıncının etki edebilmesi için gaz olması lazım. Başka? Tüm pil tepkimeleri egzotermiktir. Hocam tüm mü? Hepsi mi egzotermik? Tatlım yani pilden enerji elde ediyorsun. Bu enerjinin elektrik enerjisi olması bir şey değiştirmez ki. Sonuçta enerji veriyor sana. Hepsi egzotermik. Egzotermik olmazsa pil olmaz zaten. Senden enerji alan bir pili kullanır mısın? Adı pil olur mu bunun? Olmaz. Bu yüzden egzotermik olduğu için ısıtmak her zaman pil potansiyelini azaltır. Hadi bakalım. Bir PbCu pili verilmiş. Önce bu PbCu pilinin tepkimesini yazalım. Bunlar yükseltgenme gerilimi. Yükseltgenme gerilimi olduğuna göre aktiflik yükseltgenme ile doğru orantılı olduğu için Pb anot, bakır katot oluyor. Anot tepkimesini olduğu gibi alacağım. Pb eşittir Pb artı 2 artı 2 elektron. Katot tepkimesini ters çevireceğim. Cu artı 2 artı 2 elektron eşittir Cu. Topladık. Pil tepkimesi. Bakın dikkat edin, fiziksel haliyle beraber yazıyorum. Pb katısı, yüksüz olanlar katı eğer hidrojen değilse. Artı bakır artı 2 çözeltisi eşittir Pb artı 2 çözeltisi artı bakır katısı. İşte sana tepkime. Bunu sağa kaydıran her etki pil potansiyelini arttırır. Hemen bakıyorum. Bakıra su eklemek. Bakıra su eklersem bakır artı 2'nin derişimi azalır. Bu azalırsa denge sola kayar. O zaman pil potansiyeli azalır. Devam ediyorum. Bakır yarı piline sodyum kükürt ekleyerek bakırı çöktürmek. Bakırı çöktürürsen yine bakır derişimi azalır. Bakır derişimi azalırsa sola kaymıştı. Biraz önce baktık zaten. Onu yaptık. Pb yarı piline Pb eklemek. Pb yarı piline Pb eklersen Pb'nin derişimi artar. Dikkat edin, iyon ekledin. Pb'nin derişimi artarsa sola kayar. Pil potansiyeli yine azalır.
PB yarı piline su eklemek. PB yarı piline su eklersen PB'nin derişimi azalır. Bakın PB burada. PB'nin derişimi azalırsa denge sağa kayar. Sağa kayarsa pil potansiyeli artar. Ortamın sıcaklığını arttırmak tüm pil tepkimelerinin egzotermik olduğunu söylemiştik. Anlaştık değil mi? Her tepkimeyi denge tepkimesi olarak düşünüyorsun. Bu dengeyi sağa kaydıran pil potansiyelini arttırır. Sola kaydıran azaltır. Pil potansiyelini etki eden faktörleri de diğer sorularla devam edelim videomuza. Bir kobalt gümüş pili bana verilen potansiyellerden X'te indirgenme potansiyeli aktiflik yükseltgenme ile orantılıydı. Ters çevirip düşündüğümde yükseltgenmesi büyük olduğu için kobalt anot. Yani anot tepkimemde bana verilen tepkimeyi ters çevireceğim. Anotta yükseltgenme olacağı için kobalt kobalt artı 2 artı 2 elektron olacak. Katot tepkimem olduğu gibi alacağım. Gümüş artı artı elektron eşittir gümüş şeklinde. Bu iki tepkimeyi topladığımda pil tepkimesini, potansiyellerini topladığımda pil potansiyelini elde edeceğim. Alttaki tepkimeyi 2 ile çarptığımızda kobalt artı 2 gümüş, kobalt artı 2 artı 2 gümüş şeklinde tepkimemiz olacak. Üstteki tepkimenin yani anot tepkimesinin potansiyeli ters çevirdiğim için 0,27, alttaki 0,8 olduğu için pil potansiyelinin 1,07 volt olacak. A seçeneği doğru. Kobalt anot gümüş katottur. B seçeneği doğru. Gümüş yarı piline sodyum sülfür eklersek gümüş çöküyormuş. Gümüş çökerse gümüş derişimi azalır. Gümüş girenlerde dikkat edin. Girenlerdeki gümüşün derişimi azalırsa denge sola kayar. Denge sola kaydığı için pil potansiyeli azalır. C seçeneği yanlış. Kobalt yarı piline kobalt eklersek kobalt derişimi artar. Kobalt dikkat ederseniz ürünlerde. Kobalt artarsa sola kayar. Sola kayarsa pil potansiyeli azalır. Doğru. Gümüş yarı piline gümüş eklersek gümüşün derişimi artar. Gümüş girenlerdeydi. Gümüş arttırırsak denge sağa kayar. Pil potansiyeli artar. Yani pil potansiyelini etki eden faktörlerde her maddeyi pil tepkimesini bir denge tepkimesi gibi düşünüyoruz. Burada derişimlere göre sağa sola kaymasına göre sağa kayarsa potansiyel artar, sola kayarsa potansiyel azalır şeklinde yorumunu yapıyoruz. Bu soru arka sayfada var. Arka sayfada çözeceğiz. Derişim pilimiz. Derişim pili aynı maddenin aynı çözeltileri kullanılarak yapılan pildir. Yani anot kabı, katot kabı, anot çözeltisi, katot çözeltisi, anot elektrot, katot elektrot hepsi aynı. Pillerin derişimi farklıdır. Derişim pilinde arkadaşlar derişimi az olan madde anottur. Derişim pili derişim farkıyla çalıştığı için derişimler arasındaki fark arttıkça pil potansiyeli artar. Derişimler birbirine yaklaştıkça pil potansiyeli azalır. Hemen bakıyorum. Arka taraftaki işte çözmediğimiz o soru. Derişim piline ait soru. 0,1 molara 1 molar. Demek ki bu anot, bu katot. Burada çözünme, burada birikme olacak. Birinci kaba su eklerse düşünüyorum. Birinci kabın derişimi azdı. Su eklersem iyice azalır. Aradaki fark artar. Derişim farkı. Derişim farkı arttığı için pil gerilimi artar.
İkinci kap katottu. Katot olduğu için üzerinde birikme olur. Nikel elektrodun kütlesi zamanla artar, azalmaz. B şıkkı yanlış. İkinci kaba nikel eklersek ikinci kabın derişimi fazlaydı. Eklersem derişimi iyice artar. Aradaki fark artar, derişim farkı. Pil potansiyeli artar. Pil çalıştıkça birinci kapta çözünme ulaşacağı için anodun derişimi artar, katodun derişimi azalır. İkinci kaptaki nikel derişimi azalır. Doğru. Birinci kaba nikel eklenirse pil gerilimi artar. Birinci kaba katı nikel eklediğimizde soruyu da yanlış çöz. Oh, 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 oh. Hadi bir örnekle derişim pilini inceleyelim. Bakın bana verilen pil sisteminde birinci kabın derişimi az. Birinci kap anot, ikinci kap katot. Birinci kapta çözünme olacak, ikinci kapta birikme. Birinci kapta çubuğun kütlesi azalıp çözeltideki nikel iyonları derişimi gitgide artacak. İkinci kapta nikel artı 2 iyonları kaba birikeceği için, elektrodun yüzeyinde birikeceği için elektrodun kütlesi artacak. Çözeltideki nikel artı 2'nin derişimi gitgide azalacak. Birinci kaba su eklersek birinci kabın derişimi azdı. Su eklersem derişim iyice azalır. Derişim azalırsa derişimler arası fark artar. Ne demiştik? Derişim pilinde pil potansiyeli derişimler arası farkla doğru orantılı. Yani pil potansiyeli artar. Birinci kaptaki nikel elektrodun kütlesi birinci kap anottu. Çözünme olacak. Çözünme olacağı için elektrodun kütlesi zamanla azalacak. Doğru. İkinci kaba nikel eklenirse ikinci kabın derişimi fazlaydı. Nikel eklersem fazla olanı iyice fazlalaştırmış olurum. Yani derişimler arasındaki fark büyür. Derişimler arasındaki fark büyürse pil potansiyeli de büyür. Pil çalıştıkça ikinci kaptaki nikel derişimi azalır. Bakalım pil çalıştıkça birinci kapta çözünme olacak. Nikelin derişimi artacak. İkinci kapta birikme olacak. Çözeltideki derişimi azalacak. Doğru. Birinci kabın derişimi azdı. Birinci kaba madde eklersem derişimi artar. Diğer kabın derişimine yaklaşır. Yani derişimler arasındaki fark azalır. Derişimler arası fark azalırsa pil gerilimi iyice azalır. Derişim pilinde pil gerilimi iki kaptaki çözeltilerin derişimleri arasındaki farkla doğru orantılıdır. Eğer iki kabın çözeltilerinin derişimleri arasında fark olmazsa derişim pili çalışmaz. Hemen bakalım. 2 molar 1 molar yine derişimi az olduğu için burası anot, burası katot. Birinci kaptaki Ag anottur. Hayır, tam tersi ikinci kap anottur. Pil çalışmaz. Hayır, çalışır. Birinci kaba 100 ml su eklersek dikkat edin 100 ml vardı, 100 de eklersek hacim 2 katına çıkar. Hacim 2 katına çıkarsa derişim yarıya düşer. 2'den 1'e düşer. Derişimler eşitlenir böylece. Derişimler eşitlenirse de pil gerilimi 0 olur. Derişim pili derişimlerin eşit olması durumunda çalışmaz.
Standart hidrojen elektrodu arkadaşlar bize verilen hani bu potansiyel var ya, biz onlara bakıp şu aktiftir bu pasiftir vesaire diye kıyaslıyoruz. Bunların hesaplanması hidrojen standart alınarak, hidrojen sıfır alınarak hesaplanmış. Unutmamanız gereken şey hidrojen sıfır kabul edildiği için hidrojen gazının hem yükseltgenme hem indirgenme potansiyeli standart şartlarda sıfırdır. Bu yüzden bu elektroda standart elektrot diyoruz. Magnezyum hidrojen pili. Magnezyumun yükseltgenme gerilimi daha büyük. Dikkat edin bana verilen gerilimlerden. Dolayısıyla magnezyum anot. Hatırlayın katot daima çözeltide olandı. Diğer kabın çözeltisinde hidrojen olduğu için HCl de katot. Yani anot tepkimem magnezyum, magnezyum artı 2, artı 2 elektron. Katot tepkimemde H artı, artı 2 elektron eşittir H2. Anot yarı tepkimin yarı pil potansiyeli 2,37. Katotta hidrojen olduğu için 0,0 volt. Yani anotta magnezyum yükseltgenir. Doğru. Katotta gaz çıkışı olur. Doğru. Zamanla magnezyum çözüneceği için kütlesi azalır. Doğru. Pil gerilimi hidrojenin 0 olduğu için ve gümüş katot olmadığı için 2,37 volttur. Bu yanlış. Tuz köprüsünde dikkat edin ne demiştik? Magnezyum çözünüyor, çözeltiye artı geliyor. O yüzden eksiler yani anyonlar birinci kaba geliyor. Cevabımız D seçeneği. Şöyle bir derişim pilimiz daha var. Yine derişimi az olana hemen anot diyorum. Çok olana katot diyorum. Birinci kaptaki elektrot anottur. Doğru. İkinci kaptaki bakır derişimi zamanla azalır. Hatırlıyorsanız anot çözünüyor, katot birikiyordu. İkinci kaptaki derişim zamanla azalır. Derişim eşitlenirse pil çalışmaz. Tuz köprüsünde eğer bunlar çözünürse çözelti artı iyonlar fazlalaşacağı için eksi iyonlar anot kabına, artı iyonlar katot kabına gelir diyor. O da potasyum yani artı iyonlar ikinci kaba gider. Doğru. Birinci kaba su eklersek derişimi azdı. Su eklersek iyice azalır. Yani iki kabın derişimleri farkı artar. Derişimleri farkı artınca pil potansiyeli de artar. Ne dedik? Derişim pillerinde pil potansiyeli iki pilin derişimi arasındaki farkla doğru orantılıdır. Buna dikkat ediyorsunuz. Pillerin son başlığı olarak Nernst denklemi. Nernst denklemi arkadaşlar pillerdeki çözeltilerin derişimi 1 molardan farklı ise hesaplanır. Denklemimiz uzun olsa da kullanımı çok kolay. E pil eşittir E0 pil eksi 0,059 bölü N çarpı logaritma Q. Burada N denkleşmiş tepkimede alınan verilen elektron sayısı. Hani alınan 3 verilen 2 ise N'i 6 olarak alıyoruz denkleştirdikten sonra. Q da denge kesri. Yani pil tepkimesini yazıyorsun. Ürünlerin derişimleri çarpımı bölü girenlerin derişimleri çarpımı. Yine sadece çözeltileri ve gazları alıyoruz. Pil olduğu için gaz, evet gaz olabilir. Sadece çözeltileri ve gazları alıyoruz. Şöyle bir bakalım hadi.
Neler soruyor soru bize? Hemen bunlar indirgenme, yükseltgenmeye göre baktığımda nikel anot, gümüş katot. Tepkimeyi yazmam lazım. Anotta nikel, şöyle siz de görün. Nikel artı 2'ye dönüşüp 2 elektron verecek. Anot potansiyelim 0,25. Katotta da gümüş artım 1 elektron alıp gümüşe dönüşecek. Katot potansiyelim 0,80. Topluyorum. Üstteki tepkime 1, alttaki tepkimeyi 2 ile çarpıyorum. Yani pil tepkimem fiziksel haliyle yazıyorum artık, fiziksel hali önemli olduğu için, çünkü denge kesri hesaplayacağım. Şöyle nikel katısı artı 2 tane gümüş artı çözeltisi eşittir nikel artı 2 çözeltisi artı 2 tane gümüş katısı. Standart pil potansiyelim 1,05 volt. Bu standart, yani ikisinin de derişimi 1 molarkenki potansiyel veya başlangıç potansiyelim A seçeneği doğru. Çünkü başlangıç potansiyelleri, başlangıç derişimleri 1 molar vermiş. B diyor ki anot kabına su ekleyip çözeltinin hacmi 10 katına çıkarılırsa. Şimdi anot nikel. Hacmini 10 katına çıkarırsam 0,1 olur. Gümüş 1 olmayı sürdürür. O zaman B şıkkı için hesaplıyorum. Seyredin, E eşittir E0 yani 1,05 eksi 0,06 logaritmik terimin katsayısını genelde 0,06 alıyorlar. 2 ile 1'e dikkat edin, 2 ile çarptım. Alınan da verilen de 2. Çarpı logaritma ürün yani 0,1 bölü giren gümüşün karesi. Ne oldu? Logaritma 0,1, logaritma 0,1 eksi 1 etti. Eksi eksi daha artı 1 ettiği için 1,08 volt çıktı B seçeneği. Aynı şekilde C seçeneğini hesaplayacak olursak E eşittir 1,05 eksi 0,06 bölü 2 çarpı logaritma kısmı aynı. Nihayetinde derişimler farklı. Katot kabına su eklenerek hacmi 100 katına çıkarılırsa, yani bu defa gümüşün derişimini %1'ine indirdin. Anota, nikele karışmadım. Bunları ayrı ayrı yapıyoruz. O zaman bu defa payda nikelin derişimi var. Payda da gümüşün derişiminin karesi var. 10 üzeri eksi 2 karesi 10 üzeri eksi 4 yukarı 10 üzeri artı 4 olarak çıktı. Logaritmanın dışına 4 olarak çıktı. 4 bölü 2 2, 2 çarpı 0,6 0,12'den 1,17 volt olarak karşıma çıktı. Anlaştık değil mi? Aslında çok zor bir şey değil. Sadece yerine yazıyoruz. Şimdi bir de derişim pilleri var. Sol taraftaki soruda müfredat dışı bir kavram var. Ondan onu geçeceğiz.
Şurada arkadaşlar derişim pilinin potansiyelini Nernst'le nasıl hesaplayacağız? Hatırlıyorsanız E eşittir E0'daki E0 değeri derişimleri eşitkenki potansiyeldi. Şimdi bir derişim pilinde derişimleri eşitken pil potansiyeli kaç olur? 0. O zaman 0 eksi 0,06 bölü N. N dediğimiz şey burada bakırın değerliği. Bakırın değerliği artı 2. Çarpı derişim pilinde sürekli anot bölü katot diyebilirsiniz. Sürekli az bölü çok diyebilirsiniz yani. 0,01 bölü 0,1 0,1. 0,1'in logaritması eksi 1. Eksi başındaki eksiği götürür. Derişim pilinin potansiyeli 0,03 volt olarak çıkar. İşte pil potansiyeline etki eden faktörlerimiz ve Nernst denklemi ile pil potansiyeli hesaplamada bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki videomuzda elektrolizi işleyeceğiz.